Sen de maviyi al. Hoş geldin oğlum. Ha?
Ay!
Ha? Ha?
Anam! Tekin!
Yavrum!
İyiyim ben ya.
Ay yavrum!
Ne oldu oğlum?
Bakma Suat, bakma! Bakma!
Ablacığım ne oldu sana?
Bakma Suat.
Ah, teyze!
Oha ne oldu oğlum ya?
Yavrum! Kim yaptı sana bunu?
Alt tarafı basit bir kavga ya. Büyütecek bir şey yok. Büyütürüm lan. Söyle kim yaptı oğlum bunu ya? Abi dur ya.
Dur bir çocuk kendine gelsin. Yardım et kardeşine.
Yavrum!
Gitsin elini yüzünü yıkasın. Hadi.
Yavrum!
Gel Tekin gel.
Yavruma bak teyze!
Gel otur Suat, gel.
Nasıl oldu?
Gel, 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 gel.
Ay, kanıyor her tarafı.
Hadi. Anam.
Teyze! Hüsnü arıyor, ben ne diyeceğim şimdi? Ay!
Söyleme sakın Suat. Adamın işi başından aşkın. Şimdi panik yapar.
Ben...
Açma, açma.
Ver ver ben konuşayım anne, ver ben konuşayım.
Konuş kızım, konuş yavrum.
Alo babacığım.
Kızım annen nerede?
Mutfakta babacığım. Eli doluydu, ben açtım. Ne oldu?
Tekin'i merak ettim. Ders notu falan diye çıktı gece gece. Döndü mü eve?
Döndü babacığım. Çoktan odasında şimdi.
O kızla buluşmaya gitmemiş değil mi? Bak doğru söyle.
Yok babacığım, alakası yok. Vereyim konuş istersen.
Boş ver boş ver. Sabah erkenciyim zaten. Görürüm eşek sıpasını.
Tamam babacığım, tamam, kolay gelsin sana. Anne sabah gelecek eve, görmeyecek mi Tekin'in halini ya?
Olsun kızım, gelsin kendi görsün.
Oh.
Şimdi telefonda söylesek aklı gidecek. Yok yok.
Kim dövmüş böyle oğlanı? Bana bakın, o kız yüzünden mi acaba? Ha?
Ay kim bilsin teyze. Durduk yerde yürek kalkıntısı işte. Ay oğlum. Çarşamba pazarına dönmüş o surat.
Ay Allah.
Evladım var mı derdim var teyze.
Baba.
Yorma kendini. Bir isteğin var mı?
Yok baba. Baba.
Efendim oğlum.
Anneme bir diyeceğin var mı baba?
Selam söylersin oğlum.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba.
Söyle aslanım. Buradayım. Söyle.
Baba.
Burası mı?
Vallahi tarif bu baba.
Oo, bakıyorum yerleşmişsin bile evine he?
Evet, aynen öyle oldu baba. Arkadaşımın evinde oda tuttum.
Hadi toparlan gidiyoruz, beni hasta etme.
Gelmiyorum.
Ne demek lan gelmiyorum? İsyan mı koyuyorsun?
İsyansa isyan. Ben 18 yaşındayım baba.
Paranı keserim.
Kesersen kes. Çalışacağım ben zaten.
Vay. Atarı atar gidere gider ha?
Benim sana tavrım yok baba. Ben oyuncu olmak istiyorum.
Demek oyuncu olmak istiyorsun. Ha.
Evet.
İyi, hadi oyna bakalım.
Efendim?
Oyna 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 da görelim oğlum yeteneğini.
Oğlum hadi yap bir şeyler hadi hadi.
Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçalılar gibi yerden bitme bir çocuk. Çarpı bacaklarıyla ha düştü ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğum semti. Geldi mi de gidici. Hep, hep acele işi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu. Kırkı geçerse ateş çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin, daha başka tür aşklar, yeni sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, canevim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.
Ulan Tekin işi biliyorsun vallahi. Önceden hazırlanmış yemin ederim baba. <laughs>
Sen de gel lan sıpa. Sevgi yumağı yapıyoruz. <laughs>
90+3'te gol atmış gibi olduk yemin ediyorum. <laughs>
Evet, aynen öyle oldu lan. Tamam lan, kabul ediyorum, oyuncu mu olacaksın ne halt olacaksan ol.
Ne? Çok çok. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim hadi. Topla çantanı. Gidiyoruz hadi. Öf. Vay. Restoyu çektin ama daha bavulu boşaltmamışsın ha?
Kıyamazsın baba, bilmiyor mu ya ulan sen.
Ulan, ulan.
Bir gün bir gün yürü yürü. Bir gün fena kıyacağım ama ikinize de inanamayacaksınız lan.
Kendi halinde bir çocukken kocaman bir ailenin ortasına düşersin. Şöyle bir bakarlar uzaktan, tartarlar. Gözleri tuttu mu bir alırlar işlerine. Evlat gibi, kardeş gibi. Artık onlardan biri olursun.
Bir ailen olur. Baban, annen, karın, çocuğun. Bir bakmışsın adam olmuşsun. Yanında büyümekten, omuz omuza nefes alıp vermekten gurur duyduğum bir avuç iyi adam. Onlardan biri olmuşsun. Ayrılmak zor gelir ama vatan borcu beklemez. Mutlaka ödenir. Bu asker gider, bir gün mutlaka geri gelir.
Yalnız gitmeden önce...
Hadi gözün aydın çoban. Ödül geliyor gene.
Ödül gelecek. Ama daha sonra. Dün gece senin oğlanla bizim Selin yine bilgisayar başındaydı. Yakalandılar anlayacağın. Yazışmalarının bir kopyası. Bir ara bakarsın artık.
<laughs> Ne demek istediniz abi, ben pek anlamadım ama.
Babamı düşünüyorum. Bugünlerde başta annem, herkes babamı düşünüyor. Kimse birbirine bir şey belli etmiyor. Belli etmek istemiyor. Ama herkes her şeyin farkında. Bizim aile böyledir Selin. Konu içimizden biri olunca sır tutmayı beceremeyiz. Herkes salağa yatar tek tek kendi içinde. Son birkaç gündür de öyle. Babam gece yarıları geliyor eve. Geldiğinde bıçaklanmış oluyor. Anneme söylüyor çocuklara belli etmeyin diye. Annem bize söylüyor bilin ama babanıza belli etmeyin diye. Annem pencere kenarında ya da bahçede babamı bekliyor gelene kadar. Bizler yataklarımıza dönüp duruyoruz babam gelene kadar. Sonra o gelince duymamış gibi yapıyoruz. Hiç uyumadığımız uykumuza devam ediyoruz. Bu gece de öyle Selin. Babamı bekliyoruz. Hepimiz, hep beraber. Babamı bekliyoruz.
Usta.
Usta daha fazla gelmene gerek yok, git hadi sen.
Hadi eyvallah.
Tekin.
Baba?
Oğlum, aslanım, eşek sıpam benim.
Babam. Ay baba geldi.
Babacığım.
Ay babası geldi. Koş, koşalım. Babası gelmiş.
Hoş geldiniz.
Hüsnü al oğlunu.
Ya, gel bakalım oğlum.
Ay babası gelmiş.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da baba.
Ağrın var mı?
Biraz.
İlaç vereyim mi?
Yok, sabah içerim. Serum da alacağım ya zaten.
Tamam aslanım. Hadi uyu artık. Şunu da takalım.
Harmanım ben, harmanım, 40 satırlık fermanım. Yok dizimde dermanım. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar. İster anam darılsın, ister babam darılsın. Buram elim kırılsın. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar.